Ben coğrafya öğretmenime sınırsız her yere gidebileceği uçak bileti alırdım. Ola ki derste bize anlattığı yerleri gezip görsün, bu arada dersler boş geçerdi. Nasıl fikir ama?
Saç dökülmesini gideren şampuanlardan alırdım. Kendisi her ne kadar maden olan yerde ot bitmez gençler dese de. Kendisinde nasıl bir maden varsa artık ot mot kalmadı. Çöl oldu çöl.
Ben öğretmenime üniversite diplomamı hediye ederdim. Bir öğretmen için en güzel hediye öğrencisinin başarısıdır, değil mi?
Ben öğretmenime alarmlı bir saat alırdım. Sebebi ise teneffüs zilinin çalmasına rağmen öğretmenin dersi bitirmemesi ve bu yüzden teneffüs gümrüte gitmiş oluyor. Bakın, ben bunca yıllık öğrenciyim ve bu zamana kadar bir teneffüse bir bardak çay ile bir simidi sığdıramadım. Buradan yetkililere sesleniyorum. Lütfen teneffüslerimizin sürelerini uzatın. Bari hadi bizden geçti, gelecek nesiller bu güzel simidin tadından mahrum kalmasın.
Ben öğretmenime bir havlu alırdım. Bizi yetiştirirken döktüğü terleri silsin diye.
Ben edebiyat öğretmenime paraşüt alırdım. Neden mi? Çünkü hocamız derste Fuzuli'den gazel okuyor, uçuyor.
Evladım, şiir dedin mi akan sular durur. Şiir, yürek yarasından yazılara kan damlatmaktır. Şiir, ötelerde duran sevgiliye el uzatmaktır. Sine kakım şerha şerha esfirok, ta beguyem şerhi derdi iştiyor.
Romantizm rüzgarlarında pembe bulutlara çıkıyor. İşte tam o sırada zil çalıyor. Hocamız gerçek dünyanın acımasız sert, sert zeminine çarpıyor. Paraşüt olsa bu iniş daha kolay olmaz mı?
Ben matematik öğretmenime kuyumcuların kullandığı hassas terazilerden alırdım. Sebebi de hocam sağ olsun notları gram gram veriyor, sanırım bu terazi işini kolaylaştırır.
Ben kimya öğretmenime gaz maskesi alırdım. Malum kimya laboratuvarı bir sürü koku ve uçucu maddeyle dolu. Asitler falan. Hocamız burada fazla vakit geçirdiğinde etkileniyor. Kafası bir milyon oluyor. En iyisi gaz maskesi.
Bu ne ya? Terazi, paraşüt, şampuan. Böyle hediye mi olur kardeşim? yirmi dört Kasım demek, öğretmen demek. Öğretmen demek, çiçek demektir arkadaşlar. Çiçek dururken başka hediye mi alınır ya? Ben çiçek alacağım. Çünkü çiçeğin sebebi ihtiyacı yok. Ha bu arada arkadaşlar, şu ilanları bir dağıtayım. Biliyorsunuz okulun karşısında babamın çiçekçi dükkanı var. yirmi dört Kasım özel indirim var. Karanfiller bir T L, güller üç T L'dir, duyurulur. Karanfiller bir T L, güller üç T L. Karanfiller bir T L, güller üç T L. Karanfillerimiz bir T L, güllerimiz üç T L'dir. Buyurun, karanfiller bir T L, güller üç T L.
Bu ne ya?
Karanfillerimiz bir T L, güllerimiz üç T L'dir arkadaşlar. Okulun karşısında babamın çiçekçi dükkanı var, unutmayın. Karanfillerimiz bir T L. Güllerimiz üç T L kanki. Haydi.